Evet, selamlar. Şeki'ye geldim şimdi. Gence'deydik en son. Gence'den Mingeçevir'e, Mingeçevir'den de Şeki'ye. İki tane dolmuşla buraya geldim. İki dolmuşa da ayrı ayrı üç manat yirmi kepik verdim. Tek dolmuşla da geliniyor buraya aslında ama gün içinde bir iki tane oluyor, onlardan çok fazla yok. Yakalarsanız direkt de gelebilirsiniz. Yakalayamazsanız da artık böyle arada farklı bir yere uğrayıp o şekilde gelirseniz. Şimdi ben kalacak bir yer bulalım. Merkeze gidiyorum. Eskişehir'e doğru kalacak bir yer bulalım. Kalacak yer buldum ben. Kanal Hostel'e geldim. Şimdi yemek yemeye çıktım dışarıya. Hosteli gösteririm daha sonradan. Günlük on manat vereceğim paylaşımlı odada kalmak için. Burada merkezde farklı bir hostel var da orası da altı kişilik. on beş manat istiyordu. Burası beş manat daha uygun. O paraya yemek yerim dedim. Çıktık bakalım şimdi gezelim. Döner ayrana geldim. Şöyle ekmek arası. Bu iki. Ayran da altmış kepik. iki manat altmış kepiğe yiyelim bakalım. Burada afiyet olsun yenen nuş olsun diyorlar. Nuş olsun bize. Hostele geldim ben şimdi. Size göstereyim etrafı. Şöyle güzel bir bahçesi var. Üst kısımda da odalar bulunuyor. Şöyle bir ortak alan masa. İçeride bir mutfak. Köy evine ev yapmışlar gibi düşünün. İçeride de odalar bulunuyor. Usulü böyle terlik giyiyorsunuz. Odalarda yine bizim köy evleri gibi hani altı yatak var odada. Günlük on manat veriyorum. Güzel ya, idare eder hani. Gelirseniz bakarsınız, ucuz bir alternatif arıyorsanız bakmanızı tavsiye ederim. Biraz bekleyeceğim ben burada. Şu an sıcak, tam öyle sıcağı var. Şöyle Şeki'nin manzarasını göstereyim size. Gayet güzel, tatlı. Şehir burası aslında ama kasaba gibi de, hani bizim şeye benziyor. Tarihi, kültürü şehirlere, kasabalara benziyor burası. Mimari olarak falan.
Bursa'ya falan benziyor diyorlar hani. Biraz bekleyeyim, dinleneceğim. Sonra çıkıp gezeceğiz Şeki'yi beraber. Evet, Şeki gezimize başlıyoruz arkadaşlar. Şeki, Kafkas Dağ- Dağları eteklerinde bulunan ve tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan tarihi, kültürel çok önemli bir şehir olarak geçiyor Azerbaycan. Azerbaycan'ın en eski kadim şehirlerinden bir tanesi Şeki. Buraya has kültürü, ananeleri, yemekleriyle gerçekten Azerbaycan'da farklı şehirlerden bir tanesi olarak öne çıkıyor. Şeki'nin tarihi milattan önce yedinci yüzyıla kadar dayanıyor. Tarihi İpek Yolu'nun üzerinde bulunmasından dolayı da birçok ticaret yoluna ve kültürel etkileşime ev sahipliği yapmış. Bu nedenle çok önemli bir yer. Bu medeniyetlerin izlerini hala Şeki sokaklarında görmeniz mümkün. Hatta şu anda onları ziyaret etmek üzere yola düştüm. Bakalım yol üzerinde karşılaştığımız yerlere girerek size buranın tarihi ve kültürel güzelliklerini göstermeye çalışacağım. Şeki yemekleriyle ünlü demiştim size. Şeki baklavası burada öne çıkan. Aslında baklava burada helva diyorlar, şeki helvası diyorlar. Burada öne çıkan damak lezzetlerinden bir tanesi. Şimdi onlardan bir tanesini ziyaret edeceğiz. Olarak geçiyor değil mi? Ne vardır abi bunun içinde?
Qozdur, fındıqdır və soğan.
Tozlu fındık. Şeki'ye özel. Bu sadece Şeki'de bulunuyor değil mi abi? Sadece Şeki'de bulunuyor. Şeki'ye özel damak lezzetlerinden bir tanesi. Bunlar baklava mıdır abi? Azerbaycan baklavası. Usulü alayım da ben bir denemek için.
Nə qədər?
İşte ufak bir şey. Denemek için alayım abi. Sana zahmet.
Bir manat burada.
Sağ olasın abi. Şöyle ufak bir paket aldım ben denemek için. Allah abi kesmedi. Çok da açıkçası böyle hani şey de yapmadı ama şey de demeyeceğim şimdi. Denemek için aldım.
Bunu fındıktan yapıyorlarmış. Hani sordum kendilerine de ama böyle çok oralı olmadıklarından ben de hani üstelemedim. Gerek de yok. İstemiyorlarsa hani çekmem etmem de. Böyle bir şeye de gerek yok yani. Tadı gayet güzel ama. Onu söyleyebilirim. Gelirseniz zaten tarihi yola giderken, tarihi şehre ilerlerken yol üzerinde göreceksiniz. İyi, enerjim düştükçe yerim ben bundan. Tarihi şehir kısmı bu şekilde evlerden, dükkanlardan oluşuyor. İpek Yolu üzerinde bulunduğunu söylemiştim. Bu nedenden dolayı kentte kervansaraylar var. Burası aşağı kervansaray olarak geçiyor. Günümüzde bildiğim kadarıyla şu anda otel olarak hizmet veriyor burası. Yani restore edildikten sonra otel olarak hizmet vermeye başlamış. Yukarıda da yukarı kervansaray var. Yukarıya doğru devam ediyorum. Gezeceğiz bakalım Şeki'nin güzel tarihi, güzel yerlerini ziyaret edeceğiz. Burası da eski Şeki İpek Fabrikasıymış. Şu anda içeriden tabla sesleri geldiğine göre sanırım günümüzde kıraathane olarak hizmet veriyor. Zaten epey yıpranmış gibi görünüyor. Ama burası tadilat edilip farklı şekilde hizmet verebilir tabii. Şu an hava bayağı sıcak ya. üç civarı saat. Şeki bayağı sıcak. Burası da Han Mescidi arkadaşlar. Gayet güzel tarihi yapılardan bir tanesi. Çok güzel bir avlusu var. Şöyle göstereyim size. Burası Şeki Hanlığı zamanında Cuma Mescidi olarak hizmet vermiş. Sonraki dönemlerde ise medrese olarak da kullanılmış. Günümüzde ne amaçla hizmet veriyor bilmiyorum ama gayet güzel. Buraya uğramanızı tavsiye ederim. Evet, cami olarak hala hizmet vermeye devam ediyormuş. Gayet de güzel bir cami. Şu şekilde içerisi hani biraz karanlık, çok net seçemiyor olabilirsiniz ama gayet güzel. Işıkları yanarsa muhtemelen çok çok daha güzel bir görüntü verecektir. Buradaki mescit kapısı, işte zamanında kullanılan kapı bu şekilde restore edilerek hala günümüze taşınmış. Onun bilgisini de yan tarafında görebiliyorsunuz. Şu karşıda gördüğünüz yerde müze olarak hizmet veriyormuş. Ablalar vardı, onlara sordum da cami açık, buraya da ziyaret edebilirsiniz. Müzeye girmek isterseniz müzeye de girebilirsiniz. Ben şimdi yukarıya doğru devam edeceğim. Burası da Eskişehir'e girmeden önce bulunan kale duvarları. on sekizinci asırdan kalmış buradaki kale duvarları, evet.
Şurada sanatkarlar evi varmış. İzin verirlerse orada bir size gösterin bakalım bir şeyler yapıyorlarsa. Bakın içeride böyle el sanatları bulunuyor. Tarihte kullanılan, hala da devam eden güzel sanatlardan bir tanesi. Ha bakın buraya İlham Aliyev ve Recep Tayyip Erdoğan gelmiş. Ziyaret etmişler yani burayı. Buradan vitray deniliyordu sanırım. Bayağı güzel ya. Çok güzel ya el sanatları hakikaten. Burası da Alban Kilisesi olarak geçiyor. Söylediğim gibi hani farklı medeniyetlere ev sahipliği yaptığı için işte aynı bölgede hem han var, hem hamam var, hem saray var, hem kervansaray var. Hem de bu şekilde kilise var. Hepsi aynı bölgede. Burası da Şeki Han Sarayı. Burası da aynı şekilde on yedinci yüzyılda inşa edilen yapılardan bir tanesi. UNESCO Dünya Mirası'na girmiş. Şu an oldukça kalabalık gördüğünüz üzere. Ben diğer taraflara doğru devam edeceğim. Şeki gerçekten şu ana kadar Azerbaycan'da gördüğüm en güzel tarihi şehirlerden bir tanesi. Bence en güzeli yani. Fakat insanı biraz değişik geldi. Anlaşamadık pek. Ya da ne bileyim farklı bir şey var, anlamadım yani burada. Diğer şe- şehirlerde kolayca iletişim kurmuştum ama burada pek istediğim gibi iletişim kuramadım açıkçası. Burada bu şekilde el yapımı gördüğünüz heykeller bulunuyor. Muhtemelen eski dönemi tasvir etmişler. Eski dönem insanlarını. Resimler de çok güzel. Eski dönem tasvirleri. Yani şunları görünce aslında hani geçmişte nasıl yaşadıklarını az çok anlıyorsunuz. Bayağı güzelmiş. Burası da atölye. Kil çalışmaları yapıyorlar. El emeği göz nuru.
Han Sarayı'nın bir, biraz üst kısmına çıkınca sokaklar böyle oluyor. O eski sokakları burada rahatça görebiliyorsunuz. Ana sokak artık asfalta dönmüş. Fakat ara sokaklarda o eski yapıları, eski evlere, taş evlere, taş yolları çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Hello.
My name is Raul.
My name is Bahadır.
Arapstan.
Video.
Arapstan?
Hello, my name is Nadir.
Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm.
Türkiye, yeah. Yeah, yeah,
Türkçe,
<laughs>
Türkiye. Türkiye, Azerbaycan.
Türkçe konuşuyor o zaman.
Türkçe konuşuyorum. Siz bana hello dediniz, ben de öyle de <laughs> cevap verdim.
Yok elə bir dokçu Ərəbsiniz.
Arap mıyım?
Arap. Bəli, oxşayırsınız.
Öyle bildik ki Arapsınız o yüzden sana.
Ha, Arap
Abi YouTuber mısın?
Yani biz Azerbaycan Türk'ünü çok iyi biliriz.
YouTuber'ım.
Yani Türk Türkçe'ye konuşabiliyoruz.
Abi burada bir, bir manat yaparsan Türkiye'de on dokuz T L yapıyor.
Evet.
Sen de e, sizde sizde Türk lirası var mı bana
Ee, ayakkabının altında kaldı.
Türk lirası bende yok ya, yanımda getirmedim.
vere, verilebilecek?
Ha dur, bir lira vardı, dur.
Bir lira Yani gösterebilir misiniz?
Bir lira verir misiniz?
Mi?
Koleksiyon mu yapıyorsun?
Ha.
Tüm paralardan var ya bundan yeter.
Abi YouTube kanalınızın adı ne?
Dikey Dünyam.
Dikey Dünya.
İzliyorsunuz mu YouTuber'larını?
Evet.
Biz Orkun Işıtmak falan filan izliyoruz. Onları izliyoruz. Derimine, Orkun Işıtmak.
Onlar büyükler. Biz küçüğüz.
Dikey Dünya.
mister Beast, mister Beast, Beast, mister Beast, mister Beast, mister Beast,
Bunu atacak mısınız YouTube'a?
Atacağım.
Beast, Beast.
Kaydedecek misiniz YouTube'a?
Bir şey söylüyor musunuz?
Abi ne olur benim yüzümü şuradan sil ya.
Neçə aboneniz var?
Benim yüzümü.
Buradan bütün Türkiye ve Azerbaycan'a selamlar olsun.
Benim yüzümü. Türkiye'ye selamlar.
Kanalının adı nedir?
Benim yüzümü silersin. Benim yüzümü sansürle, benim yüzümü, yüzümü göster.
Qırağa dur, qırağa. Şu.
Ya da olmasın, öyle kalsın ya. Sınıf yok, sınıf arkadaşlarıma hava atarım. Videoya düştüm falan derim.
Çocuklar böyle bir tepeye getirdiler beni. Manzara noktasına. Ne diyorsunuz Türkiye'ye?
Çok güzel ya abi.
Buradan çok çok selamlarımız var Türkiye'ye.
Selamlarımız var. Abi biz başkan olsaydık e, askeri de yollardık ya size. Askerlere can kurban. Hepsi koruyorlar bizi.
Hala.
Biz sıcak yerimizde yatarken onlar soğukta yatıyorlar ya. Üzülüyorum ya onlara.
Burası da yukarı kervansaray olarak geçiyor. Günümüzde otel olarak hizmet veriyormuş. Bayağı kalabalık burası. Aynı şekilde on sekizinci asırda yapılmış burası da. İçerisi böyle.
Burada da bir de şeyde Naxçıvanda e, şeyler var.
Burası bayağı güzelmiş ama ya.
Kervansarayın alt kısmında da bu şekilde hediyelik eşya dükkanları bulunuyor.
الزمان ده ما كانش حد يعرف ما في علاقة.
Şeki genel olarak çok sıcak. Hani buradaki insanların o bıkkınlığı belki biraz da şeyden kaynaklı olabilir ya. Bu sıcaktan kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü hani ben de gezdim biraz. Gezdikten sonra yoruldum. Enerjim düştü açıkçası. Şimdi şeki pitisini denemek için bir restorana geldim. Böyle bir kapta servis ediliyor. Bayağı sıcak. Deneyelim bakalım beraber. Şöyle göstereyim. İçinde et var. Kuyruk yağı var. Nohut var. Şunu anlamadım. Kırmızı bir şeyler var ama safran mıdır değil midir bilmiyorum. Yanında soğanla ikram ediliyor. Pideyle beraber. Ayran söyledim bir de. Evet, Şeki'nin geleneksel piti yemeğini de denemiş olduk. Pitiye sekiz manat, ayrana da iki manat ödedim. on manata yani iki yüz liraya. Geleneksel bir yemeği Azerbaycan'da genel olarak iki yüz lira civarında yiyebiliyorsunuz. Şimdi ben buraya yüksek sezondan geldiğimden dolayı burada biraz hani turist yoğunluğu var. O yüzden açıkçası çok fazla sizle ilgilenemiyorlar. Hani sorduğunuz sorulara çok iyi yanıt alamayabiliyorsunuz. O nedenle hani yerel halkla çok fazla muhabbete giremedim burada. Yani şimdi onlar da haklı bir yandan. İş yaparken sizle çok ilgilenemiyorlar çünkü arkada bekleyen turist var. Onlarla ilgilenmeleri lazım. Burası da böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Geldik buraya da gördük en azından. Keyif aldım yine de. Azerbaycan'a gelip hani bir gezi rotası yapacaksanız Şeki'yi muhakkak eklemenizi tavsiye ederim. Yani buranın tarihi dokusunu görmeniz bence önemli. Ben diğer şehirlerde böyle bir tarihi doku görmedim. Biraz daha düşük sezonda gelirseniz daha rahat edersiniz bence. Şu an epey turist var burada. Diğer yerlerde açıkçası ben bu kadar turist görmemiştim. Fakat şöyle de bir şey de var.
Yani genel olarak hani yabancı turistin yanında yerli turist çok fazla. Yerli turistin daha çok herhalde böyle yerlere geldiğini düşünüyorum. Çünkü diğer yerlerde Gence olsun, işte farklı yerler olsun, oralarda bu kadar yerli turist de görmemiştim. Olsun ama güzel keyifli vakit geçirdim burada da. Şimdi hostele doğru dönüyorum. Bakalım çayhane bulursam biraz çay içmek istiyorum ya. Çay sadım. Allah, çay içerek gezmenin keyfi hakikaten çok ayrı. Önceden işte Güney Amerika'daydık. Orada hasret kalmıştık çaya. Burada her yerde çayhane oluyor. Oturuyorsunuz mis gibi çay içe içe geziyorsunuz. Onun dışında burada dolu dolu bir gün size bence yeter. Hem gezilecek yerleri gezersiniz. Hem işte oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Güzel keyifli vakiti geçirirsiniz.